Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutlak değer soru çözümü günü gününe kitap yüz on yedi yüz on sekizinci sayfalar. Şimdi burada dokuzuncu soruyla başlıyoruz. dokuzuncu soruda kök beş eksi üç verilmiş. Biz mutlak değerde ne demiştik arkadaşlar? Eğer mutlak değerin içi negatifse o zaman bunu biz dışarıya nasıl çıkarıyorduk? Ee, eksiyle çarparak. Şimdi kök beş üçten küçüktür. Çünkü üç kök dokuzdur. Baktığımızda kök dokuzdur. Dolayısıyla küçüktür. O zaman bu dışarıya üç eksi kök beş diye çıkar. Buradaki eksi ikinin zaten mutlak değerle bir ilgisi yok. Dolayısıyla ben bu işlemi yaptığımda üçten iki çıktığında bir, bir eksi kök beş buldum. Şimdi bu bulduğumuz değer bizim A. Aşağıda da B'yi A'ya bağlı olarak vermiş. O zaman burada şimdi ne yapıyorum ben? A gördüğüm yere bir eksi kök beş yazıyorum. bir eksi kök beş artı kök beş var bakın bir de. Eksi bir. Kök beşler gitti. Burada bir kaldı. birin mutlak değeri birdir. bir eksi bir de ne olur arkadaşlar? sıfır. Yani cevabımız Ceyhan olur. Buradaki ifadeye baktığımda eksi dört x eksi sekiz demiş. Mutlak değer eksi x artı iki artı mutlak değer x demiş. Küçüktür bir. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayı değeri vardır? Şimdi şunu söylemiştik derslerimizde, mutlak değer içerisinde verilen eksinin bir önemi yok demiştik. O zaman ben buraya dört çarpı mutlak değer x eksi sekiz yazabilirim. dördü de dışarıya çıkarabildik. Herhangi bir sıkıntı yok. Onu da şu özelliğimizi biliyoruz. Mutlak değer içerisinde a çarpı b varsa biz bunu mutlak a çarpı mutlak b şeklinde ifade edebiliyoruz. O zaman bakın şu eksi x'i de ben mutlak değer x gibi düşünürsem, bakın burada da ne oldu? iki tane mutlak değer x oldu. O zaman burası iki tane mutlak değer x artı iki, tabi bu da mutlak değer içerisinde oldu bakın. Küçüktür bir dedik arkadaşlar. Şimdi bu ifadenin ben birden küçük olmasını istiyorum. Ee, o zaman normalde bakın eşitsizliklerde içler dışlar çarpımı yapmak risklidir. Neden risklidir? Çünkü biliyorsunuz bir eşitsizlik negatif bir sayıyla çarpılırsa eşitsizliğim yön değiştirir. Ama e, burada paydanın pozitif olduğunu biliyoruz. Mutlak değer olduğu için. Mutlak değer olduğu için pozitif olduğunu biliyoruz. O zaman direkt çarpma işlemi yapabilirim.
Buradan o halde dört çarpı mutlak x eksi sekiz küçüktür. Mutlak değer içerisinde iki tane mutlak değer x artı iki. Şimdi ifadeye dikkat ettiğim zaman bakın mutlak x zaten her zaman pozitif. E, artı iki var. Demek ki şurası her zaman nedir? Pozitiftir. O zaman şuradaki mutlağın bir önemi yok. Buradan onu görmüş olduk. dört çarpı mutlak x eksi sekiz küçüktür. iki çarpı mutlak x artı iki verilmiş. Bunu bu tarafa atarsak iki çarpı mutlak x kalır. Eksi sekizi buraya atarsam on olur. Buradan da mutlak x küçüktür beş olarak buluruz. Şimdi buradan arkadaşlar mutlak x küçüktür beş olduğunda biz ne söylemiştik daha önceki videolarımızda? Eksi x küçüktür, e, eksi beş küçüktür, x küçüktür beş olarak bu ifadeyi yazıyorduk. O zaman burada kaç tane tam sayı değeri olduğunu nasıl buluyorduk? Terim sayısıyla beş eksi eksi beş, ancak sınır değerlerim dahil değil. Dolayısıyla bir çıkarıyorum. Yani buradan dokuz tane x tam sayısı olduğunu bulabiliyorum. Gelelim on birinci soruya bakalım yine. Ee, şimdi bakın mutlak içinde bir sürü mutlak verilmiş ama yine baktığımız zaman burası artı olduğu için yani şuradaki mutlağın, şu mutlağın bir önemi yok. O zaman ifadeyi biraz daha sade hale getirelim. Mutlak içinde mutlak, şunu dışarıya çıkarıyorum bakın x kare artı bir diye. X kare artı bir artı x eksi x kare. Ha, bunların neden verilmiş olduğunu gördük. Bakın bunlar gitti. Eksi üç, bunun mutlak değerinin de iki olmasını istiyorum ben. Şimdi ifadeyi biraz daha sade şekilde yazarsak mutlak içinde x artı bir eksi üç eşittir iki olduğunu artık söyleyebiliriz. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Eğer böyle bir ifade varsa bura iki ise bunun içerisi ya iki olmalı ya da eksi iki olmalı. O halde e, buranın iki olması için buranın beş olması lazım. Buranın eksi iki olması için buranın bir olması lazım. Şimdi karşıma nasıl bir durum çıktı arkadaşlar? Mutlak x artı birin ya beş olmasını istiyorum ben veya mutlak x artı birin bir olmasını istiyorum. Şimdi bu durumları inceleyelim. Buranın beş olması için iki tane değerimiz var bakın. X değerimiz ya eksi altı olmalı ya da dört olmalı.
E, buranın bir olması için de x değerimiz ya sıfır olmalı ya da eksi iki olmalı. Bu denklemi sağlayan diyor x reel sayıları kaç tanedir? Buradan eksi altı, dört, sıfır ve eksi iki olmak üzere dört tane değer bulduğumuzu gördük. M artı dört eşittir on bir faktöriyel artı on faktöriyel denklemini sağlayan m değerlerinin toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Bu denklemi sağlayan m değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi e, biz bunu sağlayan birinci değere m bir diyelim, ikinci değere m iki diyelim. Sonra bunları toplaması kolay. M artı dört ifadesi eşittir. Şu ifadeye ben bir değer atayayım. Buna mesela bir k diyeyim arkadaşlar. Hiçbir önemi yok yani. Şuradaki ifadenin nedenini biraz sonra göreceksiniz. Şunu, şuna k dedik. Ee, biz ne demiştik? Eğer mutlak değerli bir ifade k'ya eşitse, bunun pozitif olduğunu biliyoruz zaten, negatif olsa eşit olma şansı yok. K'ya eşitse içerisi ya k'dır ya eksi k'dır. O zaman m bir diyeyim buradaki aldığı değere m bir artı dört k olabilir veya ikinci değere m iki dersem m iki artı dört eksi k olabilir. İki tane değerimiz var bakın. O halde benden istenen neydi? M değerlerinin toplamı. Yani M bir ile M iki idi M, M'nin alabileceği değerler. Bunların toplamı isteniyor. Ha, o zaman şöyle yapalım. M bir eşittir buradan K eksi dört gelir. Buradan M iki eşittir eksi K eksi dört gelir. Ben bunları taraf tarafa toplarsam M bir artı M ikinin şunlar gider, eksi sekiz olduğunu rahatlıkla görebilirim arkadaşlar. Evet, on üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. on üçte de yine böyle bir ifade verilmiş. Bunun bir olmasını istiyoruz. Bakın e, yine bir mutlak değer. Buranın bir olması için bunun alabileceği iki tane değer var. Bunlardan biri beş, biri üç. Yani uzun uzun yazarsak bakın bunu, işte şu ifade eksi dört eşittir bir, bu ifade eksi dört eşittir eksi bir. Buradan yine aynı değerleri bulmuş olacağım. O zaman ben ifadeyi bir basamak daha sadeleştirmiş oldum. üç eksi mutlak değer n eksi iki ne oldu bakın? Ee, eşittir beş veya üç eksi mutlak değer n eksi iki eşittir üç.
Şimdi buradan buranın beş olabilmesi için bunun iki tane durumu var arkadaşlar. İçerisi ya eksi sekiz olmalı, pardon eksi beş olmalı ya da beş olmalı. Buranın eksi beş olması için buranın sekiz olması, buranın beş olması için de buranın eksi iki olması gerekir. Ancak mutlak değerli bir ifadenin mutlak değer n eksi ikinin eksi iki olma gibi bir şansı yok. O zaman buradan tek incelemem gereken ne kaldı? Mutlak değer n eksi ikinin sekiz olması ki bu durumdan bakın, bu durumda bakın, e, n'nin on veya eksi altı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Buradan iki tane değerimizi bulmuş olduk. Bakalım buradan bir şey geliyor mu? E, buranın da üç olabilmesi için bu kısmın ya üç ya da eksi altı olması, eksi üç olmasını, yani buranın e, buranın altı olması gerektiğini biliyoruz. Dolayısıyla buranın alacağı değer ya altı olacak ya da sıfır olacak. O halde n eksi ikinin mutlak değerinin sıfır olması için n'nin kaç olması gerekir? iki olması gerekir. Bunu sağlayan başka bir değer yok. N eksi ikinin altı olması içinse buranın sekiz ya da eksi dört olması gerekir arkadaşlar. Bu durumda bizden istenen bu köklerin toplamı, şunların toplamından bir dört geliyor. Bunların toplamından bir dört daha geliyor. Bir de burada ne var arkadaşlar? iki var. Ee, o zaman buradan bu değerleri toplarsak dört artı iki artı dörtten dört artı iki artı dörtten buranın on olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buradaki durumda x artı sekiz çarpı x eksi sekiz eşittir. Mutlak içerisinde x artı sekiz verilmiş. Ben biraz önce anlattığımız özellik gereğince mutlak değer a çarpı b'yi biz mutlak a çarpı mutlak b şeklinde yazabildiğimizi ifade etmiştik. O zaman şu ifadeyi gelin şöyle yazalım. Mutlak içinde x artı sekiz çarpı mutlak içinde x eksi sekiz eşittir. Mutlak içinde x artı sekiz. Şimdi şöyle bir şey yapalım o zaman. Bakın şunlar, şunlar önce bir bunları sıfır yapalım. Çünkü sıfır olursa burası, burası da sıfır olursa sıfır eşittir sıfır olur. Yani o, buradan bir kök gelir bakın. O halde x artı sekizin sıfıra eşit olabildiğini unutmuyoruz bu durumda. sıfır olursa e, bu durumda da x değerimiz ne gelir? Eksi sekiz gelir. Şimdi ikinci durum olarak arkadaşlar, ikinci durum olarak bunları bir sadeleştirelim.
Sıfıra eşitledikten sonra sıfır olmayan durumda bunları sadeleştirelim. Buradan ne kalır bakın? Mutlak içerisinde x eksi sekiz eşittir bir kalır. E şimdi buranın bir olması için x değerime ya dokuz vermeliyim ya da buranın eksi bir olması için x değerime yedi vermeliyim. Benden istenen bu değerlerin toplamı neydi değerlerim? Eksi sekiz artı dokuz artı yedi. Bunları da toplarsak sekiz değerine ulaşabiliriz. X kare eksi mutlak değer x eksi yirmi eşittir sıfır. Denklemini sağlayan diyor x değerlerinin çarpımı kaçtır? Şimdi bu ifadeyi biz iki farklı yolla çözebiliriz. Ama ikincisini zaten on birinci sınıfta ayrıntılı olarak göreceksiniz. Ama daha önceki çarpanlara ayırma bilgimizden biz şöyle diyelim. Şimdi biz ne demiştik? Mutlak değerli bir ifadenin içerisi sıfırdan küçükse bu dışarıya eksiyle çarpılarak çıkıyordu. Sıfırdan büyükse bu dışarıya artı olarak çıkıyordu. Bu durumda, bu durumda e, biz bunu şöyle yapalım. X küçük sıfır için bir inceleme, x büyük sıfır için ayrı bir inceleme oluşturalım arkadaşlar. Şimdi x sıfırdan küçükse o zaman burası eksi oldu bakın. Eksi ise dışarıya nasıl çıkacak? Eksi x olarak. Yani burası ne olacak şimdi bu durumda? X kare eksi eksi x eksi yirmi eşittir sıfır olacak. E, x kare eksi ile eksinin çarpımı artı x eksi yirmi eşittir sıfır. E, buradan bunu nasıl çarpanlarına ayırıyordum ben? Artı beşe eksi dört şeklinde x artı beş çarpı x eksi dört eşittir sıfır olur. E, bu durumda e, x değerlerimiz ne olur? Bakın iki sayının çarpımı sıfırsa ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır ya ikisi birlikte sıfırdır. Tabi bunlar ikisi birlikte sıfır olma şansı yok. O zaman ya x eksi beş olmalı veya x eşittir dört olmalı. Yalnız ben ilk başta ne kabul etmiştim? X'i sıfırdan küçük kabul etmiştim. O zaman x'in dört olma şansı yok arkadaşlar bu bölümdeki çözümü incelediğimizde. Şimdi x büyük sıfır olursa bu durumda mutlak değerin içi artı olacağı için aynı çıkacak. Yani bizim denklemimiz x kare eksi x eksi yirmi eşittir sıfır olacak. Bu durumda eksi beşe artı dört dedim. Buradan hani x x dedik. Ne oldu bakın burası? X eksi beş çarpı x artı dört eşittir sıfır geldi. Yine aynı muhabbet, iki sayının çarpımı sıfırsa ya bu sıfırdır ya bu sıfır. Yani en az biri sıfırdır. Bu durumda x ya beş olabilir Ya da eksi dört olabilir. Yine aynı durumla karşılaştık bakın. Ben nerede çalışıyorum yalnız? X'in sıfırdan büyük olduğu tarafta çalışıyorum. Yani biz bunu kabul etmiştik. O zaman x'in eksi dört olma şansı ortadan kalktı. Demek ki iki tane durumumuz var arkadaşlar. Birincisi x eksi beş, diğeri de x beş. Bunu sağlayan x değerlerinin çarpımı diyor. Bu durumda x eşittir beş çarpı eksi beşten yani eksi yirmi beş olarak cevabı bulabiliriz. on altıncı sorumuzda on altıncı sorumuzda beş x artı x eksi on iki ifadesini diyor en küçük yapan x değerleri toplamı kaçtır? Şimdi biz yine ne biliyoruz arkadaşlar? Mutlak değerli bir ifade negatif olamaz. E, negatif olamayan en küçük sayı nedir? Sıfırdır. Ha, demek ki bunu en küçük, e, bunun en küçük değeri neymiş? Sıfırmış. Bunu sıfıra eşitlemem gerekiyor. E, bunun sıfır olması için içinin sıfır olması gerekir. Yani mutlak değer x artı beş x eksi on iki eşittir ne olmalı? Sıfır. Peki biz bunu şöyle yapalım o zaman. Mutlak değer x eşittir. Bunları diğer tarafa attım. on iki eksi beş x dedik. Şimdi mutlak değerli ifadede ne biliyorduk biz? Eğer bu böyle bir ifade varsa mesela mutlak değeri beş olan sayılar nelerdir? Artı beş, eksi beş. O halde böyle bir ifade on iki eksi beşe, beş x'e eşitse x ya on iki eksi beş x'e eşittir veya x bunun tersine yani eksiyle çarpılmışına, bu da beş x eksi on ikiye eşittir arkadaşlar. Buradan eksi beş x'e attık. altı x eşittir on iki geldi. Buradan x eşittir iki oldu. Veya buradan e, bunu bu tarafa at, e, bunu bu tarafa, bunu bu tarafa attığımızda on iki eşittir dört x diyebiliriz. Bu durumda da x eşittir üç bulunur. Yalnız şimdi bunu bulduk ama burada bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Nedir o dikkat etmemiz gereken şey? Şimdi şu bulduğumuz kökü burada ben yerine yazdığım zaman, burada ben yerine yazdığım zaman ne oluyor bakın? on iki eksi beş çarpı üç. beş kere üç on beş. Dolayısıyla eksi üç buldum. Eksi üç bulduğumdan dolayı da mutlak değerli bir ifadenin negatif olamayacağını biliyorum. O zaman bu kök devre dışı kaldı. Ha, dolayısıyla bulabildiğim tek bir tane kök var o zaman iki. Değerleri toplamı demiş. Zaten bundan başka sağlayan bir değer yok. Dolayısıyla cevabımız ne olmalı? Denizli olmalı.